Arkadaşlar hepinize selam. Devil May Cry'a devam. on altıncı bölümdeyiz. Karanlığın kabusu. Hemen bir şu menüden bakalım arkadaşlar. Ekstradan alayım kardeşim. Ne olur ne olmaz. En fazla bir tane izin veriyor. Şu tepiyi alayım. Epiye tepik yakışır. Neyse böyle. Başlayalım. Aha. Bölüme böyle güzel bir şeyle başladık, evet. Bazen orb falan saklı oluyor da böyle etrafa bakmak iyi oluyor. Evet. Hatırlarsanız geçen bölüm yani patronundan ikramiye istemişti, prim istemişti. Ama patronu tazminatsız kovdu kardeşim. Dur bakayım şu etrafa bir inceleyeyim diyeceğim de etrafta da bence bir şey yoktur. Dalgalar malgalar gitti. Şu zaman muhabbeti olmasa böyle bayağı bir gezmek istiyorum buraları da. Neyse. Bismillah. Ne oluyor lan?
Bak oyunların sonu. Aa. Benim cambarımın sanki ayı böğürmesi gibi bir ses. Ayı mı diyeyim, öküz mü diyeyim, tövbe estağfurullah. Bir şey mi diyeyim. Bu arada cambarımız artmış. Acaba ben doğru mu yerden gidiyorum, bakacağız. Aga bir şey böğürüyor. Niye en azından doğru yoldan gidiyormuşuz. Sana zor bir şey var mı? Oğlum bak item varsa verin, uğraştırmayın lan. İşte. Burası oyunun başladığı ilk yer. Ya o mevzunun orada bir... Aha bir mavi orb. Yalnız her tarafa tesir eden o kasvetli havayı görüyorsunuz. Bende ışık var Allah'tan.
Hadi canım. Aha, animedeki şey, canlı türü. Kardeşim. Al. Kamera açısında kim koyduysa. İnen aşağı. Aşağıda yerler de vardı ama. Evet, gene yolları çorba edeceğiz anlaşıldı. Ölmedin mi lan sen? Ben adamı ne alırım lan? Japon'un her tarafında bununla kapışacağız herhalde.
Burası Phantom'la kapıştığımız yer. Bakalım ne çıkacak.
A few moments later.
Bırak lan. Oha. Bir buraya gelmediğimiz kalmıştı, o da oldu. Phantom mu bu? Nasıl çıkacağız şimdi buradan? Aa, kitap var. Kitabı okuyalım. Aha.
Ne oluyor lan tospa? Kanımı yiyor namussuz ya. Şimdi kullanmayacaksa ne zaman kullanacağız ha? En son mavi küre ha?
Şaka gibi ya. Bakalım. Sorman atı. Bu neymiş?
Biri mavi, biri kırmızı. Gene birini seçtik ama. Aha. Burası orası. Geri çeviriyor, evet. Burada değişik bir met- Aha, mavi küre. Untouchable, untouchable. Şimdi meteorlar yağsın üzerime hesabı. Buradan alacağımızı aldık. Burada başka bir şey var mı? Ne diyor? Bakalım diğer taraftan. Evet arkadaşlar, bu bölümden de bu kadar. Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.